Kendisi oynayacak durumda değil, oynayacak fitlikte değil. İstediği fotoğrafı paylaşsın, istiyorsa Photoshop yapsın, istiyorsa karın kası yapsın ama maalesef kendisi antrenman yapmıyor. Maximin'i çok seviyorum. Kendisi harika bir çocuk. Fiziksel anlamda en üst seviyede olduğu zaman çok çok beğendiğim bir futbolcu kendisi ama kondisyonu düştüğü zaman, kafası Napoli'ye gitmekte olduğu zaman ve çalışmayı bıraktığı zaman, motivasyonu ve kondisyonu düştüğü zaman benim de tabii ki işimi yapmam gerekiyordu ama kendisini çok seviyorum ki kendisi de gerçekten görüp görebileceğiniz en güzel köpeğe sahip. Onun köpeğini de çok seviyorum. İnanılmaz mavi gözlü çok güzel bir husky köpeği var. Onun yeteneklerine, onun hızına, onun yaratıcılığına ihtiyacımız var. Hem kendisi adına mutluyum bugün hem de takımımız adına mutluyum. Kendisi futbol oynamayı gerçekten çok seviyor. Oynadığı zaman futboldan ne kadar keyif aldığını görüyorsunuz. Umarım sezon sonuna kadar kalan 2 aylık süreçte de keyif almaya ve bizim ihtiyacımız olan şeyi vermeye devam eder. Taraftarların İrfan'ın adını bağırmasından dolayı da çok mutluyum. Tabii ki bunu her oyuncuya yapmadıkları için üzgünüm ama stadyum, taraftarlar oyuncuları desteklediği zaman ben mutlu oluyorum. Fenerbahçe'nin minimum 35 milyon tane teknik direktörü var. Çünkü 35 milyon taraftarımız var ve bu da şu anlama geliyor, 35 milyon teknik direktörümüz var ama sadece bir teknik direktör karar veriyor. Bu vermiş olduğu kararlar doğru kararlar olabilir, yanlış kararlar olabilir ama sadece bir kişi bu kararları veriyor. Stadyumda oyuncuların adının bağırılıyor olması taraftarlar tarafından benim farklı bir karar vermemi sağlayacak değil ki İrfan Can da tıpkı İsmail gibi sezon içerisinde çok fazla problem yaşadı. Evet, ufak problemler yaşadı ki hatta bu hafta bile bir problem yaşadı. Kalf kasında bir sıkıntı hissetti. Bir gün antrenmana çıkmadı. Son gün, yani dün yapmış olduğumuz antrenmanda adım adım takıma katıldı. Belirtmiş olduğum gibi 35 milyon taraftarlarımız bunu bilmiyor. Bu tarz şeyleri bilmiyorlar ama bir kişi biliyor.